Bu ne?
Kestane şekeri hayatım.
Dalga geçme İlhan. Çanta ağzına kadar para dolu.
Zekana hayranım ya.
İlhan, nereden çıktı bu paralar?
E, dolar olduğuna göre Amerikan Merkez Bankası'ndan.
Saçmalama İlhan. Bu para nereden çıktı?
Yeni bir hayata başlıyoruz Dilşat. Sen, ben, Oğuz. Ben uyuşturucu işine girdim. Bu da avansım. Birkaç yüz milyon dolar kazandıktan sonra beraber Miami'ye yerleşiriz. Oğuz da İngilizcesini geliştirir. Çok güzel olmaz mı?
İlhan komik mi şimdi bu? Uyuşturucu parası mı bu?
Evet. Salakmışım ben ya. Bunca yıldır yok holding bilmem ne uğraşıyormuşum. Bir haftada kazandığımız paraya bak Dilşat. Aa, belki federaller peşimize düşer. Lanet olası federaller. Biz de Meksika'ya kaçarız. Ha, filmlerdeki gibi. Ne dersin? Aa, senin tadın yok tabii. Ozan'la yaşamak isterdim bu hayatı. Ama Ozan'ı öldürdüm. Tüh, hay Allah.
İlhan, bir psikiyatriste mi görünsen?
Yo, aksine ben hayatımda kendimi hiç bu kadar neşeli hissetmemiştim.
Başın belaya girecek.
Dilşat, saçmalama. Daha ne kadar girebilir ki?
Bak İlhan, bu öyle birini öldürüp hapse girmek gibi değil. Bütün ailenin başını yakacaksın.
Yansınlar. Bana ne? Bana ne? Orasını da sen düşün. Aşkım sessiz ol. Uyuşturucu baronu arıyor. Çok heyecanlı değil mi? Beyran Bey?
İlhan kardeş. Şimdi bizim V I P yolcular hazır. Havaalanına doğru yola çıktılar.
Çok güzel.
Yalnız kafama takılan bir şey var. Senin bu pilotlar sağlamdır değil mi? Bu konuyu bir yüz yüze konuşsak mı?
Sağlamdır herhalde. Yani pek bir şeyden haberleri yok ki.
Olsun olsun. Sen gel hele de biz bir konuşalım gene de bu mevzuyu.
Tamam, yarım saate geliyorum.
Yok yok gerek yok. Ben adam gönderdim seni almaya. Kapının önündeler.
Allah Allah, ne gerek vardı, ben gelirdim.
Rica ederim İlhancığım. Senin güvenliğin bizim için önemli. Neticede şehir eşkıya kaynıyor, öyle değil mi? Hadi, bekliyorum.
Ne oldu? Bir problem mi var?